Merhaba arkadaşlar, Python Yeni Başlayanlar serisinin bu ikinci videosunda print fonksiyonundan bahsedeceğiz. Önce şundan bahsedelim. Print fonksiyonunun amacı nedir? Print fonksiyonu kullanıcının ekranına bir çıktı vermek için kullanılan bir fonksiyondur. Nasıl yani? Siz print dedikten sonra parantezinizi açıp kullanıcının ekranına yazdırmak istediğiniz ifadeyi buraya yazabilirsiniz. Mesela merhaba kullanıcı dediğinizde kullanıcınızın ekranına şöyle bir çıktı görünür. Şimdi kafanıza şöyle bir soru takılıyor olabilir. İyi de ben print fonksiyonunu kullanmadan da bunu yazabiliyorum. Nasıl yani? Şunu kopyala deyip yapıştır dediğimde bakın çalıştırdığımda yine aynı çıktıyı alıyorum. Neden print fonksiyonuna gerek var diye soracak olursanız bakın biz kodlarımızı yazıp programımızı tamamladıktan sonra bunu son kullanıcıya bir dosya halinde verdiğimizde o kullanıcı programı çalıştırdığında ekranda sadece şuradaki print fonksiyonunda yazan ifadeleri görür. Şuradaki ifadeyi görme şansı yok. O yüzden biz kullanıcımızın karşısına çıkarmak istediğimiz yazıları bu şekilde değil, şuradaki print fonksiyonuyla yazıyoruz. Alttaki ifade kodları yazan kişiye bir rahatlık sunmak için yazdıklarını görüp kontrol etmesini sağlayan bir yapıdır. Yoksa bunun kullanıcıya çıktı vermek gibi bir amacı yoktur. Evet, print fonksiyonunda görevi ekrana çıktı vermek olan bir fonksiyon diye tanımladıktan sonra yazımına geçelim. Print fonksiyonu şu şekilde yazılıyor. Print dedikten sonra parantezinizi açıyorsunuz. Bazı eski kaynaklarda bu parantezin olmadığını görüyor olabilirsiniz. Ancak Python 3'ten itibaren bu parantezler artık zorunludur. Siz bunun içerisine parametre yazsanız da yazmasanız da bu parantezleri koymak zorundasınız. Daha sonra bu parantezlerin içerisine ekrana yazdırmak istediğiniz şey ister numerik bir değer olsun, isterseniz text formatında yani string bir ifade olsun buraya yazıyorsunuz. Bunu da eğer text formatında bir yazı yazacaksanız tırnak içerisinde yazmanız gerekiyor. Bu tek tırnak da olabilir, çift tırnak da olabilir, üç tırnak da olabilir. Bundan detaylıca daha sonra bahsedeceğiz. O zaman çıktımı almak için yazımı yazıyorum. Python çok eğlenceli diye yazıyorum. Yazdırdıktan sonra çalıştırıyorum ve ekrana şu şekilde bir çıktı yazdırmış oluyorum.
Şimdi biz buradaki text'i bir değişkene de atayabiliriz. Nasıl yani? Örneğin çıktı diye ben bir değişken oluşturduktan sonra bu ifadeyi çıktı değişkenine atayıp daha sonra print dedikten sonra buraya çıktı yazacak olursam yine biraz önceki çıktıyı ekranda görmüş oluyorum. Şimdi print fonksiyonunu biraz daha detaylı inceleyelim. Print yazdıktan sonra, parantezimi açtıktan sonra bakın şuradaki docstring açıklamasına bakalım. Hatta şuraya gelip shift tab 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 yaptım. Burayı bir inceleyelim. Burada print fonksiyonunun alabileceği parametrelerden bahsediyor. Şuradaki 3 nokta siz print fonksiyonuna istediğiniz kadar parametre yazabileceğinizi ve bunların çıktılarını alabileceğinizi gösteriyor. Ayrıyetten bu ders inceleyeceğimiz separate ve end parametreleri var. Şimdi o zaman biz değişkenler tanımlayalım. Mesela şöyle diyelim. Birinci değişkenim Python olsun, ikinci değişkenim çok olsun ve üçüncü değişkenim ise eğlenceli olsun. Şimdi bunları yazdırmak istiyorum. Bir dedim, virgül, ikinci dedim, virgül, üçüncü dedim. Bunları yazdırdığım zaman her bir değişkenimin değerini aldı, buraya yazdırdı. Şimdi gelelim separate değişkenimize. Buraya virgül dedikten sonra separate değişkenini yazmak için sep yazdık ve eşittir yazdık. Bunun default'unu tekrar bir inceleyecek olursak bakın default'u boşluktur. Bu şu demek. Buradaki her bir değişkenin arasına bir boşluk bırakıyor demek. Biz bunu değiştirebiliriz. Mesela nasıl değiştirelim? Tırnak içerisinde biz her bir değişkenin arasına şu şekilde bir ok işareti yazdırmak istiyorsak bakın separate değerimizi bu şekilde değiştirip bir çıktı alalım ve görelim. Birinci değişken olan Python'ı yazdırdı. Daha sonra şuradaki separate'deki ifademizi yazdırdı. Ardından ikinci değişkenimizin değerini yazdırdı ve ardından da buradaki separate'deki okumuzu yazıp üçüncü değişkenin değerini yazdırdı. Eğer ki ben buradaki separate ifadesindeki şu oku silip arada hiçbir boşluk bırakmayacak olsam bu sefer de bizim değişkenlerimizi araya hiçbir karakter eklemeden ard arda yazdıracak. Şimdi gelelim bir sonraki parametremize. O da end parametresiydi. Hemen şunu tekrar alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Bu separate'i siliyorum ve buraya end diyorum.
Tekrar Shift Tab'a bastığım zaman bakın end'in default değeri ters slash n'dir. Ters slash n bir escape sequence'dır ve bunun görevi bir alt satıra inmektir. Nasıl yani? Önce end olmadan bir göstereyim. Siliyorum. Bu satırı kopyalıyorum. İki kez daha yapıştırıp çalıştırıyorum. Bakın buradaki gerçekleşen olay şu. Şu ilk print fonksiyonu şuradaki değeri yazdırdı. Yazdırdıktan sonra end parametresi default olarak ters slash n olduğu için bunu bir alt satıra getirdi. Daha sonra bu yazdırıldı, bir alt satıra gelindi. Daha sonra bu yazdırıldı, yine bir alt satıra geçildi. Şimdi ben buradaki end parametresini default değeri olan ters slash n yerine yine ok yazdıracak olursam, bakın çalıştırdığımda bu sefer ilk print ifadesindeki şu değer yazdırıldı. Yazdırıldıktan sonra ters slash n yerine, yani bir alt satıra geçmektense şu end'e verdiğimiz değer yazdırıldı. Daha sonra ikinci print fonksiyonu çalıştı. İkinci print fonksiyonunun end değeri ters slash n olduğu için yeni bir satıra geçti. Bunu da ben end değerini şu şekilde belirlesem, örneğin noktalar yazsam, bakın şimdi çalıştırdığımda bu sefer de ikinci print işleminden sonra şuradaki noktalar karşımıza çıkmış oluyor. O zaman şunu da ekleyeyim. Eğer ki siz her bir değişkeni ayrı bir satırda yazmak istiyorsanız bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Hemen separate'i bu sefer belirleyip bunu ters slash n diyecek olursanız bakın çalıştırdığımızda burada her bir parametreden sonra ters slash n değerini getiriyor. Yani bir alt satıra getiriyor. Böylece her bir parametreyi ayrı bir satırda yazdırabilmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, print fonksiyonu en basit haliyle bu şekildeydi. Bir sonraki derste bu tırnakların tek tırnak, çift tırnak ve üç tırnak kullanımlarından ve escape sequence'dan bahsedeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Python'la kalın.